Bu akşam millet memlekette başkanımıza sahip çıkan Üsküdar'a selam olsun. 19 Mart'tan beri, Saraçhane'den beri Üsküdar artık milletin kalesidir. Milletin kalesidir. Tamamen yolsuzluğa, tamamen kötü yönetime. Dünyada gıda enflasyonu %7,5, Türkiye'de %30'un üzerinde, 4 katından fazla. Yazıklar olsun. Ya da kaptırdığın bugün yoksulsan, işsizsen, şeytanlaştırmaya değil, kardeşleştirmeye, halkın iktidarını kurmaya geliyoruz. 6 çeyrek altın alabiliyor. O gün 14 meydanlar sizindir. Hepimiz arkanızdayız. Hepimiz arkanızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı net. İsrail'e cayır cayır ticaret yapıp Netanyahu'ya kayıkçı kavgası. Bu milletin karnı tok. Bu milletin bir Dışişleri Bakanı var bu ülkenin. Şimdi TikTok çekerek tertemiz insanlar var. Biz buradayız. Dilek Hanım burada. Milletin gözünün içine baka baka söylüyoruz ki Ekrem Başkan masum.